Merhaba çocuklar, biliyorsunuz ki sizlerle en son kesirlerde sıralama konusunu görmüştük. Şimdi onunla ilgili kazanın tadında sorularımızı çözelim. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda modellenen kesirlerden hangisi en küçüktür diye sorulmuş bize. Şimdi bu soruya baktığımda konuyu bilmesem bile parça olarak baktığımda en küçüğünün D seçeneği olduğunu görüyorum. Ama biz bunu bir de yazarak çözelim. Şimdi birinci kesrimiz 2'de birlik bir kesir. B'deki kesrimiz ise bir tamlık bir kesir. C'ye baktığımda 4'te birlik bir kesir. D'ye baktığımda ise 8'de birlik bir kesir. Şöyle düşünün, hani klasik bir pasta, bir pastanın bir tam alınmış, yarısı alınmış, 4'e bölünüp bir dilim alınmış, 8 parçaya bölünüp bir dilim alınmış. Gördüğümüz üzere de burada en küçük hangisi olacak? D seçeneği olacak. Peki 2 ile devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi birden büyüktür diye soruyor. Şimdi hatırlayalım. Basit kesirlerimiz 0 ile 1 arasında oluyordu. Ama bileşik kesirleri nasıl tanımlamıştık? 1'e eşit veya birden büyük şeklinde tanımlamıştık. Peki bakalım bu kesrimiz nasıl kesir? Basit kesir. C'deki kesrimiz nasıl kesir? Basit kesir. Son olarak D'deki kesrimiz de basit kesir. Yani payı paydasından küçük olan kesirler. Bunlar 0 ile 1 arasındaydı. Ama B'deki kesrim nasıl bir kesir? Bileşik kesir. Yani 1'e eşit birden büyük kesirler. O yüzden cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak. 3'e bakalım. Aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi doğrudur diye bize sormuş. A şıkkıyla başlayalım. A şıkkında şimdi kurallarımızı hatırlayalım. Paylarımız eşit. Paylarımız eşit olduğunda paydası büyük olan daha ne oluyordu? Küçük oluyordu. Hemen şöyle canlandıralım. Bir bütün pastayı 12 dilime bölersem mi sana bir dilimde daha fazla parça düşer, yoksa 11 parçaya bölersem mi daha fazla düşer? Tabii ki 11'deki dilimler daha büyüktür. Dolayısıyla bunun doğru olma şansı yok. Peki B'ye bakalım. Paydalarımızın eşit olma durumunda neye bakıyorduk? Bizim payı küçük olan daha küçük oluyordu. Ama burada bir yanlışlık var. 8 bölü 10, 7 bölü 10'dan küçük değil. Tam tersi olması gerekiyordu. C'ye gelelim. C şıkkında ise paydalarım nasıl eşit? Paydalarım eşit olduğunda buranın büyük olması için payının daha büyük olması gerekiyor. Dolayısıyla bu da yanlış. Son olarak buraya geldim. Paylarım aynı. Paylarım aynıysa paydası büyük olan daha ne oluyordu? Daha küçük oluyordu. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak.
4'e bakalım. Yukarıda verilen karşılaştırmaya göre karenin alabileceği en küçük doğal sayı değeri kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi bu sorularda kıyas yapabilmem için ne yapıyordum? Bir eşitleme durumu gerçekleştiriyordum. Paydalarımın eşit olması gerekiyor burada. Bakıyorum 24. Buraya bakıyorum kaç? 8. O zaman ben 8'i kime benzeteceğim? 24'e benzetebilirim. Şuraya yazalım. 3 bölü 8. Derste gördüğümüz gibi. Nasıl genişleteceğiz bunu? 24 yapmam için paydayı normalde kaçla çarparım? 3 ile. Ama bu genişlettiğim yere paya da uygulamam gerekiyordu. Dolayısıyla buradan 9 bölü kaç geliyor? 24 geliyor. Peki şimdi yeni kesrimizi yazıyorum buraya. 24 büyüktür diyor. 9 bölü 24 oluyor. Şimdi buna göre soruyu çözelim. Paydalarımız aynı mı? Aynı. O zaman payı büyük olan daha ne olacak tabii ki? Büyük olacak. O zaman kare yerine neler gelebilir? 10, 11, 12 ve bu şekilde ne olur? Devam eder. Ama benden zaten neyi istiyor? Gelebilecek en küçük doğal sayı istiyor. Bunların içinde en küçük kaç var? 10 var. O zaman cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak. Devam edelim 5'le. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diye bize sorulmuş. A'ya bakalım. Paydaların eşitlik durumu var. Paydası eşitse payı büyük olan daha ne oluyordu? Büyük oluyordu. Dolayısıyla bunun cevabı yanlıştır. Tam tersi olması gerekiyordu. Peki buraya geldim. Yine paydalarım aynı. Payı büyük olan daha nedir? Büyüktür. Dolayısıyla bunun böyle olması gerekiyordu. Bu da yanlış. Buraya geldim. Bakıyorum paydalarım aynı. Ve payı büyük olan daha büyük. O zaman cevabım ne olacak? C seçeneği. D'ye bakalım. Yine tam tersi olması gerekmiyor mu? 10'da 5 büyüktür, 10'da 4 büyüktür, 10'da 3. Cevabımız C seçeneği. 6'ya bakalım. Yukarıda verilen kesirlerin büyükten küçüğe doğru sıralanışı doğru şeklini istiyor. Şimdi derste çözmüştük, hatırlayalım. Paydaları burada eşitlemem gerekiyordu benim. Peki. Şimdi bakıyorum büyük olan paydam kaç? 12. O zaman ben 4 ile 3'ü de kaça benzetmem gerekiyor? 12'ye benzetmem gerekiyor. 1 bölü 4'ü şuraya yazayım. 2 bölü 3'ü de şuraya yazayım. Bir genişletme yapalım burada. 1 bölü 4'ü paydasını 12 yapmak için 4 ile kaçı çarparsam 12 olur? 3'ü. O zaman payını da 3 ile çarparsam burası kaç geliyor? 3 bölü 12 geliyor. Aynı işlemi payda için aşağıya uygulayalım. 3 ile 4'ü çarparsam kaç olur? 12. O zaman yukarıyı da 4 ile çarpmam gerekiyor. Çünkü aynı işlemi aynı yerlere uyguluyoruz. Peki buradan 8 bölü kaç geldi? 12 geldi. Şu an paydaları hepsinin aynı bakın. Bu kesrimin dengi kaçmış benim? 3 bölü 12'ymiş. Peki 2 bölü 3'ün dengi kaçmış? 8 bölü 12'ymiş. Artık bu kesirler arasında sıralama yapabilirim. Yeni kesirlerim hangileri? 3 bölü 12, 7 bölü 12 ve 8 bölü 12.
Büyükten küçüğe diyor. Paydalarım eşitse payı büyük olan daha büyük değil miydi? Bakıyorum. Payı büyük olan hangisi var burada? 8 bölü 12 yani 2 bölü 3 kesri. Büyüktür. Geldim buraya. Bakıyorum. Payı büyük olan ne var? 7 bölü 12 var. 7 bölü 12'yi yazdım. Son olarak da 3 bölü 12 kesri var en küçüğü. O da neye eşitti? 1 bölü 4'e eşitti. O zaman cevabımız A seçeneği olacak. Devam edelim 7 ile. Aşağıda verilen karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır diye bize sorulmuş. Yine burada neye bakacağız biz öncelikle? Paydaların eşitlik durumu bizim için önemli. A şıkkına bakalım. Bakın 5 var, 20 var. O zaman ne yapacağım? 3 bölü 5 kesrini bir genişletme yapacağım. Yani 20 olduğu için bunu da 20 yapmam gerekiyor. O zaman 5'i 4 ile çarparsam 20 olur. O zaman yukarıyı da çarpmam gerekiyor. Ne geldi buradan? 12 bölü 20. Peki 12 bölü 20 oldu burası. 12 bölü 20 büyük müdür 1 bölü 20'den? Evet, büyüktür. B'ye gelelim. Şimdi paydam 10, 20. Bu 10 olanı kaça benzetiyorum? 20'ye. O zaman 10 yazıyorum. Kaçla çarparsınız? 2 ile çarparsanız 20 olur. Yani burası 14 bölü 20 olacak. O zaman buraya 14 yazdım. Buraya da ne yazdım? 20. Evet, 14 bölü 20, 15 bölü 20'den nedir? Küçüktür. Peki C'ye gelelim. 24 var. O zaman bunun paydasını 24 yapmam lazım. 3 bölü 8. 8'i 3 ile çarparsam 24 oluyor. Buradan da 9 bölü kaç geldi? 24. Buraya da 9 bölü 24 yazdım. Çocuklar 8 bölü 24, 9 bölü 24'ten tabii ki büyük değildir. Tam tersi olması gerekiyordu. O zaman cevabımız ne olacak? C seçeneği olacak. 8'e devam edelim. Kesri hangi iki ardışık doğal sayı arasındadır? Öncelikle kesrime bakıyorum. Nasıl bir kesir bu? Bileşik bir kesir. Şimdi bileşik kesirler 1 veya 1'den büyüktür. Şimdi benim bunu bulabilmem için önce neye çevirmem gerekiyordu? Tam sayılı kesre. Çevirelim. 2 kere 4 8 oldu. Çıkarttım, 1 kaldı. Buraya ne ismini veriyordum? Tam kısım. Buraya ne ismini veriyordum? Pay. Burası neydi? Paydamız. Şimdi bu verdiklerime göre gelin bir yazalım. 2 tam 4'te kaç oldu burası? 1 oldu. Peki derste bundan epey yapmıştık sizinle. Şimdi bu iki tamlı bir sayı ise, yani iki tam yanında virgülü var, küsürü, bilmiyorum kaç olduğunu. Çok da önemli değil zaten. O zaman bu sayım şimdi 2'yi sayı doğrusunda düşünsek 2'den birazcık büyük şu aralarda ama 3'ten küçük bir sayıdır değil mi? Bu sayı 2 tamla 3 tam arasında bir sayı olmak zorunda. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? C seçeneği olacak. 9'a devam edelim. Verilen karşılaştırmaya göre üçgenin en büyük doğal sayı değeri kaçtır diye bize sorulmuş.
Üçgenin en büyük doğal sayı değeri. Şimdi bakıyorum paydalarım aynı mı? Paylarım aynı mı? Şimdi paya göre bir şey söyleyemiyorum ama paydaları eşitlemem gerekiyor. Çünkü aynı değil hiçbiri. Dolayısıyla şu an kıyaslamayla ilgili bir şey söyleyemiyorum. O zaman en büyük kaç paydan burada? 27. O zaman bu 3 ile bu 9'u kaça benzeteceğim? 27'ye. O zaman 1 bölü 3 ile başlayalım. 27 yapmak için 3 ile kaçı çarparsam 27 olur? 9. O zaman payını da 9'la çarparsam 9 bölü kaç geliyor burada? 27. Yazalım. Bakın şunun yerine yazıyorum. 9 bölü 20 bulduk denk kesirini. Küçüktür diyorum. Orada üçgen var. Bölü 27. Soruyu aynen yazıyorum bakın. Şimdi geldim 6 bölü 9'a. 6 bölü 9'da paydayı 27 yapmak için 3 ile mi çarparım? O zaman payı da 3 ile çarpıyorum. Yani burası da 18 bölü kaç oluyor? 27 oluyor. Onu da yerine yazalım. 18 bölü 27. Şimdi bakın paydalarım aynıysa şu arada 9 ile 18 arasında neler gelecek? Sayılar gelecek. Nereden başlar? 10'dan başlar. 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve en son 17'yi yazabilirim. En büyüğünü istiyor. O zaman en büyük ne gelebilir buraya? 17. Yani cevabımız C seçeneği olacak. Devam edelim 9'la. Aşağıdaki kesirlerden hangisi 8 bölü 24'ten daha büyük, 8 bölü 24'ten büyüktür diyor. Şimdi paydam kaç? 24. Ama hiçbirinin paydası 24 değil. Ama biz bunları artık 24 yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliyoruz. Bunu kaçla çarparım? 2 ile çarparım. Bunu 4 ile çarparsam 24, 4'ü 6 ile çarparsam 24, 8'i de 3 ile çarparsam ne çıkar? 24 çıkar. Biz bunların her tarafını paydaya da aynı işlemi yapıyorduk. Yani paydaya neyi uyguluyorsak paya da aynısını uygulamak zorundaydık. Peki yapalım işlemlerimizi. Bu kesrimiz 2 bölü 24 oldu. Bu kesrimiz 20 bölü 24 oldu. Burası 6 bölü 24 oldu. Burası da yine 6 bölü ne oldu? 24 oldu. Kesirlerden hangisi 8 bölü 24'ten büyüktür diye sorulmuş bize. 8 bölü 24'ten büyük olması için payının daha ne olması gerekiyor? Büyük olması gerekiyor. Şimdi 2 bölü 24 bundan küçüktür. 6 bölü 24'ler zaten küçüktür. Büyük olan hangisi var? B seçeneği var. Devam edelim 11 ile. Yukarıda verilen kesirlerin küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Küçükten büyüğe sıralanış. Ben size ne demiştim? Önce tam sayılara bakın. Tam sayılar farklıysa işimiz çok kolay demiştim. Şimdi zaten bunları bileşik kesire çevirebiliyoruz. Burada bir bileşiklik var. Yani bu sayılar birden büyük oldu ortada. Bu nasıl bir kesir? Basit bir kesir çocuklar. Basit kesirler için ne demiştik? 0 ile 1 arasındaki sayılarda. Dolayısıyla burada en küçük hangisi olmak zorunda? Tabii ki C olmak zorunda basit kesir olduğu için. Sonra hangisi olmak zorunda? 2 tamlı olduğu için A. Daha sonra da kim olacak? B seçeneği olacak. Yani C, A, B şeklinde cevabımız B seçeneği.
Devam edelim 12 ile. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki sayı doğrusunda gösterilen işte buradaki kare sayısı olabilir diye bize sorulmuş. Önce şu sayıları da tamlı yazalım. 7'yi 2'ye bölelim. Sayı doğrularını çünkü tamlı yazmak zorundaydık. Burası 3 tam 2'de 1 oldu. Buraya geldim. Bunu da tamlı yazayım. 4'ü 3'e bölüyorum. 1 kere 3, 3, 1 kaldı. 1 tam 3'te kaç oldu burası? 1 oldu. 1 ile 2 arasında bir sayı. Tamımız kaçtı? 1. Biraz önce yaptığımız sorudaki gibi bir tamlı bir sayı olmak zorunda. Bir tamlı olan sayının hangisi var tabii ki? Sadece C şıkkındaki sayı var. O zaman buradaki sayı ne olabilir? 4 bölü 3 olabilir. 13'e bakalım. Yukarıdaki verilen karşılaştırmaya göre üçgen yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diyor. Ne yapıyorduk bu sorularda? Önce tam sayıya çeviriyorduk. Bunlardan etkinliklerde yapmıştık sizinle zaten. 3 kere 6'dan 18 kaç kaldı? 2 kaldı. 3 tam 6'da kaç oldu? 2. Büyükmüş. Kimden büyükmüş? Üçgenden büyükmüş. Peki derste bir hatırlayın. Beraber yapmıştık. Şimdi bu 3 tamlı bir sayı değil mi? Yani 3 ile kimin arasındaydı bu sayı? 4'ün arasında bir sayıydı. Peki 3 virgüllü bir sayı. Şöyle canlandır. Hadi 3,5 olsun, 3.4 olsun. Çok önemli değil ne olduğu. 3.4 ise şimdi 3,4 büyüktür üçgense. Üçgen yerine 3 yazabilir miyim? Yazabilirim. Neden yazdım? Sonuçta burası mesela 3 virgüllü başka bir sayı. 3 virgüllü bir sayı 3'ten büyük mü? Büyük. Daha sonra ne yazabilirim? 2 yazabiliyorum. 1 yazabiliyorum. Bir de ne yazabilirim? 0 yazabilirim. Ama üçgen yerine hangisi yazılamaz diyor. Tabii ki 4'ü burada yazamam. Çünkü sayım zaten üçlü bir sayı. Dolayısıyla 4 tam yazma şansı yok. 14. Yukarıdaki tablo 4 kişinin aynı kitabın kaçta kaçını okuduğunu gösteriyor diyor. Buna göre en fazla sayfayı kim okumuştur? Bu soruları kıyaslayabilmem için ne yapmam gerekiyor? Paydaları aynı duruma getirmem gerekiyor. Payda burada kaç? En büyük 30. O zaman bunları da kaç yapacağım? 30 yapacağım. Yani şöyle yapayım. Şunu 5 ile çarparsam paydası 30 oluyor. Yukarıya da kaçla çarpacağım? 5 ile. Yani burası 10 bölü kaç oldu? 30 oldu. Güzel. Buraya geldim. 30 yapmak için bunu da 6 ile çarpmam gerekiyor. Çarparsak burası 6 bölü 30 oldu. Devam edelim son olarak. Burada da paydayı 10 ile çarptığımda paydam 30 haline geliyor. Amacım bakın büyük paydaya benzetmek. 20 bölü kaç oldu? 30 oldu. Şimdi en fazla sayfayı okuyanı istiyor. En fazla sayfayı okuyan, şimdi 30 sayfalık kitap olduğunu düşünün hepsinde. 30 sayfanın 3 sayfasını okumuş. 30 sayfanın 10 sayfasını, 30 sayfanın 6 sayfasını, 30 sayfanın 20 sayfasını. En fazla kim okumuş o zaman? Oğuz. Yani cevap D seçeneği. Devam edelim 15 ile.
Yukarıdaki kesirler arasında aşağıdaki sembollerin hangi sırasıyla yazılırsa sıralama doğru olur diye sormuş. Ne yapalım? Şimdi bu sıralamayı yapabilmem için paydalarımın aynı olması gerekiyor. 30 var burada. O zaman bunları da 30'a benzetelim. 3 bölü 5'i 30 yapmak için kaçla çarparız paydasını? 6 ile çarpalım. 18 bölü 30 olur. Yani şu kesirimiz aslında kaçmış bizim? Aşağıya bir daha yazıyorum. 18 bölü 30. Şöyle nokta nokta koyalım. Orada 20 bölü 30 var. Onu ellemiyoruz zaten. Diğerine bakalım. 4 bölü 6. Şimdi 4 bölü 6'da 30 yapabiliyor muyum şu an onu? Yapamıyorum 6'yı. Yapabiliyorum. Kaçla yapabiliyorum? 5 ile çarparsam yapabiliyorum. 4 bölü 6. Bunu da 5 ile çarpayım. Bunu da 5 ile çarpayım. Kaç oldu burası? 20 bölü 30 oldu. Bunun yerine de 20 bölü 30'u yazıyorum. Güzel. Şimdi artık sıralamayı yapabilirim. Şimdi 18 bölü 30, 20 bölü 30'dan nedir? Tabii ki küçüktür. Ama 20 bölü 30, 20 bölü 30'a ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. O zaman ne gelecek buraya? Önce küçüktür, sonra eşittir. Yani cevabımız C seçeneği. Devam edelim 16. sorumuzla. En küçük olan kesri istiyor. Paydalarımın eşit olması gerekiyor. Paydam artık burada kaç? 20 en büyük olarak. 20 ise diğerlerini de 20 yapacağım. Yani bunu 2 ile çarparsam yukarıyı da 2 ile çarpacağım. Bunu 4 ile çarparsam burayı da 4 ile çarpacağım. Çünkü 5 kere 4 20. 4'ü 5 ile çarparsam 20 olur. Yukarıyı da 5 ile çarpacağım. Peki buradan ne geliyor? 6 bölü 20. Burası 4 bölü 20. Burası 15 bölü 20. Peki burası da ne zaten? 21 bölü 20. En küçük olan istiyor. Paydaları aynı olan kesirlerden ne diyorduk biz? Payı küçük olan en küçüktür. O zaman payı en küçük olan hangisi var? Bu kesir var 4 olarak. O zaman cevabımız ne oldu? B seçeneği. 17'ye bakalım son sorumuza. Aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır diye bize sorulmuş. A seçeneğine bakalım önce beraber. A'da şimdi tamlarım aynı mı? Aynı. O zaman görmezden gelebilirim. Şimdi kıyaslayalım. Çocuklar paydalarım aynı, bakın 4. Payı büyük olan daha büyüktür. 3 büyüktür 1. Bu nedir? Doğru. Peki aşağıya geçelim. C şıkkına bakalım. Şimdi C şıkkında aynı mı buralar? Aynı. O zaman kıyaslamam için paydaların aynı olması gerekiyor. O zaman şunun paydasını aynı yapmak için, yani 6 yapmak için kaçla çarparız? 2 ile. Peki bura 3 bölü 6 küçüktür. Burası ne oldu artık? 4 bölü 6. 3 bölü 6 4 bölü 6'dan nedir? Tabii ki küçüktür. Peki devam edelim B şıkkında. Bu sorularda kıyaslama yapabilmek için bunu tam sayılıya çevirin demiştim. 8 bölü 3 yapalım. 2 kere 3'ten 6 çıkarttım, kaç kaldı? 2. Yani burası 2 tam 3'te 2'ymiş. Küçüktür 3 diyor. Evet, doğru değil mi? 2 tam bir sayı 3 tam bir sayıdan küçüktür. Son olarak D'ye bakalım. 4 tam büyüktür. 4 tam 2'de 1. Bu çocuklar yanlıştı. Neden? Şöyle düşünelim. Şimdi bu sayı Şu sayı 4 ile kimin arasındaydı? 5'in arasında bir sayı. Küsürlü bir sayıydı. Şurada bir yerde bir sayı. Ama 4 nerede? Burada. Dolayısıyla bunun ne olması gerekiyordu? Küçük olması gerekiyordu. Cevabımız D seçeneği. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.